Kamil, bizim çocuk ne durumda?
İyi. Berbere girdi. Bekliyorum. Sende durum nedir?
Sorma, harika. Bahar'la Mert'le uğraşmak yemin ederim daha zor Kamil.
Laf dinlemiyorlar mı?
İkisi de birbirinden keçi. Berberde mi dedin sen? Mahallede misiniz?
Yo, Nişantaşı.
Hemen koş bak Kamil.
Ne oldu?
Mert kendi berberinden başkasına gitmez. Orada mı? Kamil orada mı?
Oranın başka bir kapısı var mı?
Usta affedersin. Ramiz Karaeski. Burada öyle biri var mı?
Kim arıyor?
Ya ben bir şey soracaktım ona. Yoksa önemli değil.
Gel. Gel gel. Burası. Vur vur.
Merhaba.
Ramiz Bey'e bakmıştım.
Buyurun. Geçin şöyle.
Ramiz Bey yok mu?
Gelir şimdi. Buyurun, oturun. Kapayın kapıyı. Konu neydi?
Özel bir şey.
İsminiz? Söylemediniz.
Cengiz. Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Yok, kalkmayın. Gelir şimdi.
Yok, sonra gelirim ben. Zaten bir arkadaş verdi bana bu adresi. O abi sana iş bulur falan dedi.
Tanımıyorsunuz yani.
Yok abi, ne tanıyacağım?
Cengiz! Cengiz! Mert!
Beni mi özledin yeğen ha?
Buradan sağa dön usta. Sağa dön. Hadi hadi hadi. Dur abi. Dur. Işıkları kapa.
Ne oluyor kardeşim?
Sağ ol usta.
Ama bazen tek başına karanlığa bir adım atmak, masumiyeti arkada bırakmaktır.
Ver. Ver!
Alo.
Hayır. Hayır. Hayır! Hayır! Kaçırdık abi. Elimizden kaçırdık.
Kaçırdınız mı? Oğlum nasıl kaç...
Neyse. Ben seni sonra ararım. Arayabilirsem. Hoş geldin. Gece gece yüzmeye mi geldin? Dayı.
Bunu Mert'e ver çalışması için. Sonra beni soracak. Gelmedi de.
Sonra ne yapacak?
Kafasının dikine gidecek tabii. Mert sana geliyor dayı.
Gelsin yeğen, gelsin. Şimdi o sendeleyerek geliyor değil mi? <laughs> Gözleri kapalı. Ben onun gözlerini açar, öyle gönderirim.
Kumarhaneye yönlendiriyorsun. Dayı, delidir o çocuk. Laf dinlemez.
Ya gelsin. Öylesi daha makbuldür yeğen. Laf dinlemeyen kendi öğrenir değil mi ha?
Ali abi.
B planı. Sözümü dinlemezse diye.
Ezel, niye bu kadar zor yoldan? Niye çıkıp kendini anlatmıyorsun?
İki sebepten. Mert'e bir şey anlatamazsın. Mert bir şey yapmak isterse, hele hele abisi için bir şey yapmak isterse onu yapar. O yüzden izin vermem gerek. Kendi bulmasına izin vermem gerek.
2.
12 yıldır hazırlıyorum ben buna kendimi Kamil. Her şeyimi değiştirdim. Şimdi hepsinin ortasına Mert'i atıyoruz.
Tereddütün mü var?
Zaten bulacak. Zaten okyaydan çıktı. Ama hazır değil. O yüzden kendi gözleriyle görmesi gerek neyin içine girdiğini.
3. Ya 3? 3. Mert abisinin yaşadığını öğrenecek. Senin Ömer olduğunu öğrenecek. Asıl 3 var. 3'ü atladı.
Yok, atlamadım. Öyle korkuyorum ki Kamil bir şey ters gidecek diye. Kendime bile söylemiyorum. Düşünsene, kardeşime sarılacağım. Ona kardeşim diyeceğim. O bana abi diyecek. Ömer diyecek. Mümkün mü Kamil? Mümkün mü Kamil? Ha? Mümkün mü? Birkaç saat işte. Sonra kardeşime yine kavuşacağım. Masumiyeti öldürmek kolay. Şiddet masumiyeti öldürür.
<laughs> Şampuan getir. Şampuan getir. Yürü yürü şampuan getir. <laughs> Dayı. Dayı. Hadi dayı hadi. Beni yıkama. Beni vur dayı, beni vur. Hadi dayı hadi hadi. Bitti bitecek. Bitir dayı bitir.
Bırakın. Bırakın. Bizde verilen söz kanla mühürlenir kardeşim.
Hadi dayı. Öbür tarafta bekleyenim var. Kes artık kurdeleyi.
Verilen söz, sözü verenin canıyla tutulur. Boğazına dayalı şu bıçak, verilen sözün teminatıdır kardeş.
Ne oldu yani şimdi?
Ne olacak? Hı? Ezel'in teklifini kabul ediyorum.
Ne teklifi?
Boğazına dayadığım bıçağı çekmeye karşılık sen ayağıma getireceksin. Cengiz'i allayıp pullayıp içeri hapse göndereceksin. Unutma sözünü. Unutma.
Ulan Ezel. Ulan Ezel. Ulan Ezel.
Hadi kızım, hadi bakalım bin artık. Bir ay daha böyle ha. Seni taşıyacağız biraz oradan oraya. Ama meseleyi halledeceğim ben. Söz veriyorum sana.
Sonra da istersen gelir bende kalırsın. Ha? Ah, biraz da annesi baksın kızına. Ya da istersen İtalya'ya dönersin yine. Ramiz, Azat İtalya'yı çok sevdi.
Annem bir şey dedi kızım.
Yo. Annem bir şey demiyor. Annem senin ağzının içine bakıyor.
Azat.
Yalan mı anne? Senin bir söz söyleme hakkın var da ben mi kaçırdım? Ya benim? Benim bir söz hakkım var mı?
Bir ay daha kızım, bir ay daha dayan. Söz veriyorum, hayatını geri vereceğim sana.
Hayır. Vermeyeceksin. Ne sandıysam ben. Vereceğini mi sandın sen de? Seninkini verdi mi? Kimin hayatını alıp da geri verdin baba? Ezel'in verdin mi? Çocuklarının? Onlarınkini verdin mi?
Azat, bilmediğin laflar ediyorsun.
Şu halime bak anne ya. Elimde bir tane kıytırık bavul, peşimde katiller, ismimi kimliğimi değiştirmiş kaçmaya çalışıyorum. Ramiz dayının fetvasını vermedi. Neye hakkım var? Ne aile ama.
Ne aile? Kızı için her şeyden vazgeçecek bir aile.
Yok baba. Sırf kızın değilim artık. Adamınım da. Neyim varsa bundan sonra sana ait. Ramiz dayının budur yolu. Sana ait olmayan hiçbir şeyim yok artık. Bir ben kaldım. Paşa paşa kullan baba.
Bir ay kızım, bir ay!
Yok. Değil. Çünkü mesele senin ne hesapladığın değil. Mesele sensin. Sen. Dipsiz bir kuyusun sen. Bir kere çektin mi bizi içine, dışarı çıkmanın bir yolu yok. Sen yaşadığın sürece biz seninle hapisiz artık. İstesen de, istemesen de, insanları içine çeken, dipsiz, karanlık, belalı bir kuyusun baba. Bak, mutlu musun? Atladım ben de içeri. Mutlu musun?